Aşırı geç atladım. O yüzden tarla karışacak.
Tarla karışacak.
Müziği alayım.
<laughs> Daha tecrübelenmen lazım. Nasıl ya? Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizinle birlikte biri 19, biri 18 kill olmak üzere toplamda 37 kill'lik çok güzel bir gameplay sizleri bekliyor. Eğer çayınızı kahvenizi hazırladıysanız, yemek yerken izleyecek video arıyorsanız bu video tam size göre arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmadan hızlı bir şekilde videoya başlayalım. Sen de lafı daha fazla uzatmadan bir like bırakırsan beni çok mutlu edersin kankam. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde videoya başlayalım. Çok geç atladım bu arada. Aşırı geç atladım. O yüzden tarla karışacak.
Tarla karışacak.
Çok geç atladım. Ortaya bile gidemedim. 30 kişi var. Silahlar çok güzel. Silahlar güzel. Zıpla artık. Tamam, çok güzel. Al şunları. Al şunları da. Tamam. O da orada bekliyor, gördün mü? Tamam. Şuradan hızlı bir lootumu atacağım. Boostları da basacağım. Pas boost'u. Topla geliyor. Birisi topla geliyor. Aha.
Their vehicle is smoking.
Orada vurabiliyor muyum diyecektim. Vurabiliyormuşum. Nasıl vuramadım lan onu? Tamam. Ortaya ilerleyebilirim. Kaskım zırhım var. Tamam, onun kontrolünü de yaptık. Şuradan mermileri alalım. Çatımda mı? Oo, çatımda lan bu fight. Baba çatımda ne bok yiyorsunuz acaba? Ölenler orada doğdu çünkü de ondan. Benim şu an tepemde, buraya atlaması lazım. Atlamadı. Gör beni, gör beni. Görmedi. Daha çok gençsin.
Helal lan Yusufi.
Daha tecrübelenmen lazım. Şunun tepelerindeler ve oradan çok korkuyorum şu anda. Groza 6x sprey mi geliyor? Daha doğrusu 3. Gelmiyormuş arkadaşlar. Bom, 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 bom. Çok şey oldu. Bom. O zaman. 9 leş güzel start şu anda. Fakat ben hala M4 bulamadım ya. Şu yeni gelen Groza'yı... Oğlum onu fullledim ben, takmadım hala ya abi. Unuttum ya. Geriye kalan iki evlat nerede? Bir tane evlatı buldum. Bot. Neyim ben? Spermmen mi? Alanın dışındaki elemanlar var bu arada. İçeriye yavaş yavaş girip akın edenler. Şunu açalım. Oğlum ölmeyeyim lan burada. Çok dışarıda pusuyorlar bunu açarken. AVM ver. MK. Groza. Ulan hiç güzel bir şey de vermedi ya. Oo, oradaki bot değil ha. Nerede? Niye yatıyorsun? Ha, niye yatıyorsun? Niye? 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 Neden yatıyorsun? Var mı bir açıklaması? Eşek bir de buggy ile gelmiş de buraya yatıyor. Sağ ol lan buggy için. Allah razı olsun.
Eyvallah abim, cansın.
Ben bu kıyafeti takınca bir elim ayağım boşalıyor arkadaşlar. Kıyafet kaynaklı. Geriye kalan düşmanları Pochinki'de falan buluruz herhalde. Yani arayacağız arkadaşlar düşmanları. Benim yeniden canlanmama doğa 9 dakikalık zamanım var. O yüzden 9 dakika boyunca full rush oynayabilirim. Boş. Var, dolu. Dolu. Sen de buraya mı yattın? Aferin sana. İyi bok yedin evladım. Bu adam beni vuracak gibi hissediyorum. Kapının önünde bir tane bomba geldi. İkinci bomba geliyor.
Helal. Güzel pusu. Güzel pusu. Çok güzel. Ben çok sevdim bu arada. Groza'yı oynayacağım. Benim kendi 6x'imi düşürdüm büyük ihtimalle oraya. Onu da alayım. Onu da 3x olarak kullanalım. Yo, düşürmemişim bu arada. Benim diğer 6x'im nerede? Adamdaki 6x'i ben adama mı verdim ilk başta? Ne oldu? Bir Pochinki'ye bakalım. Kimler var kimler yok. Geriye kalan agalar nerede? Baksana baba, düşman bulamıyoruz ya. Çantamda mı? Oğlum benim M24'ümden bahsetmiyorum. Bir tane daha 6x'im vardı diye düşünüyorum ben. Ne bakıyorsun lan? Hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mısınız? Nasıl ya? Nasıl oğlum, nasıl ya? Ya tövbe tövbe. Ne yapıyorsun oğlum burada?
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Aa. Yılan. <laughs> Tamam. Haydi lan giderim. Gidemedim. Adam kurbağa gibi bir oraya bir buraya uçtu valla. Çok şaşırdın kanka değil mi valla? Hiç beklemiyordun. Dedin ki ben buraya yatarım. Üstüme rushlayana kadar s**ten çıkmam falan yaptın. Bir anda çıktım. Tamam.
Ah! Ulan Akgün, ulan Ak. Oğlum bütün lootlarım gitti lan şu anda. Nereden loot toparlayacağız? Nereye atlayacağımı da söylemeyeyim ki sürpriz olmasın. Aa ben farklı yer. <laughs> Ben de diyorum baba bir dakika ben neredeyim? Tamam tamam. Oğlum ben çok farklı yerdeymişim ya. Aha adam var. Oğlum ben zaten adam arıyorum. Ne? Baba nasıl? Öl? La ölmemeye yemin mi ettin Ateş? Oğlum zaten 18 leşim vardı. Ulan atladığım yerde de 3 tane adam çıkınca mutlu oldum. Dedim ki ya tamam ben burayı hallederim. Ha o büyük, ha onun üstüne çık. Öyle değil. Ah be. Uzi bu kadar mesafeden bence de affetmemeli yani. Uzi'ye ne oldu?
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Bak çok iyisin ha.
Bana s**eceğim yapacağınızı şey ya. Sokarım ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bloğu alsana ya.
Ha s**tir ya.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya? En